Hoş geldiniz canlar. Bugünkü eğitimimde aile terapileri üzerinde konular işledik öğrencilerimle. Aileler bize ya boşanmak üzere, boşanmaktan kurtulmak için ya da boşanma kararı verilmiş, boşanmanın oluşturabileceği travmalardan kurtulmak için bizlere başvurur. Bilinçaltı temizliği yine eşlerin geçmiş yaşamından bu zamana, yani anne baba ve çocukluk ilişkileri dolayısıyla oluşturdukları bilinçaltındaki üzüntüler, sıkıntılar, hayal kırıklıkları, bunların karı ve koca ilişkilerinde anne ve babalarına kızdıkları birçok şeyi belirli bir yaş tecrübesine geldiklerinde fark etmeden yaptıklarını görüyor ve onlardan dinliyoruz. Bunun için bilinçaltı temizliği kendinizle yüzleşmek, ailenizle ve çocukluğunuzla yüzleşmeniz için fevkalade önemli. Bilinçaltı temizliği sonrasında bireyler, karı ve koca birbirinin aslında birbirine olan tahammülsüzlüğünün anne ve babalarından ve çocukluk yaşamından gelen travmalardan kaynaklandığını anlayıp birbirlerini suçlamaktan, birbirlerini cezalandırmaktan vazgeçtiklerini görüyoruz. Kendimiz bireysel olarak kendimizi affetmeden, geçmiş yaşamımızdaki, çocukluk anılarımızdaki üzüntülerle vedalaşıp tertemiz bir sayfa açmadan maalesef çocuğumuza, işimize, eşimize pozitif davranmakta zorlanmamız bir suç değil, öğrenilmesi gerekli olan bir zorunluluktur. Bilinçaltı dolduğunda maalesef istemeden öfkelenmeler, patlamalar yaratabilir. Aslında çocuğunuza ve eşinize çok iyi davranmak istiyorsunuz, biliyorum. Fakat içinizde bir çocuk var ve çok hırçın. O güzel cümleler kurmanızı engelliyor. Bilinçaltı temizliğinde üçüncü göz açıldıktan sonra meleklerin yardımıyla Fussilet suresinde 31 ve 34. ayette der ki, melekler iner, ihlaslı kullarıma fısıldar. İşte üçüncü göz bilinçaltı temizliğinden sonra açıldığı için melekler size hangi hataları yaptığınızı söylerler iç ses olarak ve aa ben bu hataları yapıyormuşum farkındalığına varırsınız ve tam bağıracağınız anda yine iç sesinizden meleklerin seslerini üçüncü gözünüz açıldığı için duyarsınız. Şimdi öfkelenmemeliyim. Öfkelendiğim zaman aslında yanıma negatif enerjileri çağırıyorum deyip öfkelenmemeyi tercih eder hale gelirsiniz. Bunu yapmanız kendi başınıza çok zor. Fakat bilinçaltı temizliği ve biyoenerji uzmanlığı eğitimim sonucunda kendi kendinizi pozitifte tutabilir.
Eşinize, çocuğunuza veya etrafınızdaki insanlara, kariyerinizde ilerlerken çalışma arkadaşlarınıza, önderlik ettiğiniz insanlara, paydaşlarınıza, iş arkadaşlarınıza pozitif yaklaşabilir. Kariyerinizde de hızlı ilerleyebilirsiniz. Dönüşüm, pozitiflik önce içinizden başlar. Kendi hesaplaşmamızı yapmamız, kendimizi ve insanları affetmemiz, sabırlı, şükür dolu bir hale geçmemiz gerekiyor. Tevekkül etmemiz gerekiyor. Tevekkül ettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bilinçaltı temizliğinde aslında Allah'a güveniyorumun sözde kaldığını, güvenmenin, tevekkül etmenin nasıl gerçekleşmesi gerekli olduğunu, nasıl sabırlı olunabileceğinizi de biyoenerji uzmanlığı eğitimimde hem tasavvuf hem bilim ikisi birleştiği zaman bu oldukça kolay oluyor. Öfkelenmek vazgeçilebilir bir davranış biçimidir. Bunun yerine sevgi, anlayış ve merhameti kodlayarak size bunu kolaylıkla öğretebiliyorum. Bilinçaltı temizliği ve biyoenerji uzmanlığı eğitimime hemen bekliyorum. Hayatınız pozitif, mutlu ve huzurlu olabilir. Bu sizin seçiminizle. Bizlerle olun.